Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve ala Resulillah. Müslüman dini hayattan kopmaya ya da kaymaya başladığını gösteren belirtileri nasıl özetleyebiliriz? İbret almak ve bu noktaya kaymamak için. Diyoruz ki her şeyden önce şeytanın tuzaklarını sadece alkol, zina, kumar, hırsızlık olarak zannedip o noktalardan şeytan bastıracak diye beklenti içinde olan birisi tuttuğu oruçla da yaptığı evlilikle de gittiği umre ile de şeytanın tuzağına düşebilir. Şeytan meyhanede olduğu kadar camide de var. Durur. İstanbul'da, Edirne'de bulunduğu kadar Mekke'de Medine'de de var. Böyle bilmek zorundayız. İkinci olarak da ifrat ve tefrit. Yani artı ve eksi aşırılık. Mesela 5 vakit namazı 10 vakte çıkarmak artı bir aşırılıktır. 5 vakiti 4 vakite düşürmek de eksi bir aşırılıktır. Bu tür aşırılıklar ibadette bile olduğu zaman ilerideki bir kayma, dağılma bilya dağıtma riskini gösteriyor demektir. Ve tembellik bütün türevleriyle bir tuzaktır. Namaza tembellik, oruca tembellik, okumaya tembellik, aile görevlerine karşı tembellik, anaya babaya karşı tembellik şeytan için iyi bir ağlarına takma sebebidir. Allah'ın rahmetine, affına hak etmediği halde insanın umut bağlaması. Mesela tövbe etmediği halde Allah affedecek diye beklemek, hak etmeyeceğini bildiği halde rahmeti beni kuşatır düşünmek bir tuzaktır. Ve Müslümanın tövbeyi gereksiz yapılsa, yapılsa daha iyi olur diye düşündüğü sürece dağılma sürecine başlamış demektir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.